Oh. Dur. Oh. <laughs> Oh oh. Nem. <laughs> Öf. Ay bok kokuyor bu. Bok kokuyor bok. Kaka kokuyor kaka. Ya bu kaka kokuyor. Bu çocuk kaka kokuyor. <laughs> Allah'ım ısıracağım bak çocuk seni ısıracağım bak. He. Isıracağım ben bunu ısıracağım. Isıracağım ben bunu ya. Ben bunu ısıracağım ya. Isıracağım ya. He. Hmm. Gel. Gel. Gel gel. Anneye gel anneye. Anneye gel azıcık böyle gel. Oh. Oh, oh. Oğlum kolumu ısırma. Hey.